Ülkenin gündemini meşgul eden üç ana konuyu bugün Kartal'ın farklı caddelerinde vatandaşlara mikrofon uzatarak ele aldık. on dört Mayıs seçim tarihi belirlendi biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Sizce ülke için ne olur?
Hayırlısı kimse olsun yani biz şu durumdan mağduruk, pahalılık var. Yani ne bileyim ki millet zor geçiniyor.
Emekli misiniz?
Yok, ben emekli değilim.
Değiliz.
Ben altmış beşlik alıyorum.
Evet.
E, kimsem de yok, tekim. Kızımın yanına geldim, abi bir süre duracağım. O ne, ne zamana kadar? Ondan sonra ben köye, köye gideceğim.
Memlekete mi gideceksiniz?
Malatya'dayım. E, orada da benim kayısım yok, bir şeyim yok. Neyle geçineyim daha? Hayat şartları zorlaştı. Ya bekliyor ki aylık gene de bin beş yüz lira para veriyordu. E, o da eridi gitti. Ya şimdi ne yapak ya? Ya.
Peki e, altılı masanın adayı sizce kim olmalı?
Vallahi onu işte bilmiyorum artık. Kendiler karar verecek ona. Evet, onlar kendiler zaten altısı toplanıyor, karar verecekler ki hangisi uygunsa onu yapsınlar. Yani önce iyiydi, şimdi kötü oldu durum. on üç, sağ, şey, on iki bin on üçe kadar çok güzel gidiyordu. Ondan sonra boz, bozuldu yani ekonomi, Türkiye'nin ekonomisi battı, şu durumda battı. Evet.
E, altılı masanın adayı sizce kim olmalı? İlk sorumuz.
Vallahi bilemiyorum. Bence Kemal Kılıçdaroğlu olmalı ama e, bilmiyorum. Toplum ne der, ne demez onu bilmiyorum.
Evet. on dört
Bize göre yakışanı odur.
Kemal Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Evet.
Peki şöyle bir şey soracağım. on dört Mayıs seçim tarihi verildi. Seçim sonucu ne olur? Nasıl bakıyorsunuz?
Seçim sonucu şöyle, e, bence biraz baskı var topluma. Toplum şimdi gerçek fikirlerini söyleyemiyor. Ama sandığı patlatacaklar gibi geliyor bana.
Yani bir değişim olmayacak gibi mi?
O, olacak gibi.
Ha, olacak.
Sandığı patlatacaklar gibi o bakımdan söylemiş oldum.
Evet. Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ekonomik anlamda e, şu anda ülke ne durum?
Ekonomi gitti hanımefendi. Gitti. Ekonomi ne olacak? Bir ekmek altı lira en ufak. Bir kişi bir çocuk yese doyar. Doymaz. E, nasıl olacak bilmiyorum artık. E, valla bilmiyorum. Bu ülke, ülke bizim ama e, ben bu zamana kadar yirmi yedi yıllık emekliyim ben. Bu bugüne kadar böyle bir şaşkınlık yaşamamıştım. Şimdi doğrusu yani.
Ee, çok kötü. Durum çok kötü. Bir kilo domates yirmi lira. Hadi kışın böyle diyelim. E, kış sebzeleri de öyle. Pırasa on beş lira, yirmi lira arasında. Bilmiyorum artık, ne bileyim.
Teşekkürler efendim, sağ olun. Efendim, altılı masanın adayı sizce kim olmalı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden dersek?
Dürüst insan, temiz insan, haklı insan, birebir insanlar. E, emekçiden yana, işçiden yana, köylüden yana, her şeyden yana olan bir e, genel başkanımız.
Peki on dört Mayıs tarihi verildi. E, seçim tarihi. Sonucu e, sonuçla ilgili sorsak e, tahminleriniz ne olur sizce?
Kesin alacağız. Yani yüzde elli beş ve kırk beş üzerinde Kemal Kılıçdaroğlu.
Kim alacak?
Hep beraber vereceğiz. Zaten e, yirmi yıldır bu hükümetin ne yaptığını gayet iyi bilen bir insanlarız. Emekçi, emekçiye verdi yüzde otuz, aynı akşamdan gitti. Onlar artık geçmişte kalmıştır.
Emekli misiniz?
Hayır. Değilim. Olan insanlar var, arkadaşlarımız var. Hiçbir şartlarda çıksın, pazara çıksınlar, baksın, bakayım hele.
Asgari ücret sekiz bin beş yüz olurken e, emekli ücreti de beş bin beş yüz oldu. Bunun yetiyor mu?
Mümkün değil. Yani şu ortamda bugün en düşük kiralar bugün bir artı birler altı bin liradan aşağıya yok. Yani bu vatandaş nasıl geçecek? Yani bugün bir dolmuş indi bindi yedi, yedi lira. Kısa mesela normal dokuz lira olduğunu e, bizi yöneten insanlar gelsin baksın böyle çarşıya çıksınlar, pazara çıksınlar, sokağa görsünler, sonra konuşsunlar.
Teşekkür ederiz abi. Altılı masanın adayı sizce kim olmalı?
Altılı Masa'nın adayı.
Evet.
Vallahi benim ondan hiç haberim yok.
on dört Mayıs'ta seçim var, ne düşünüyorsun?
on dört Mayıs'ta reis kazanır.
Kazanır mı?
Kazanır, kazanır.
Neden kazanır?
Kazanır şimdiye kadar yaptıklarında. yirmi senedir yapıyor.
Evet.
Kazanır.
Kazanır diyorsun.
Evet.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Asgari ücret ülkemizde sekiz bin beş yüz olurken emekli maaşı beş bin beş yüz lira olarak belirlendi.
Emeklileri zaten baştan sonuna kadar öldürdüler. G Z öğrenciler de öyle. Öğrencilere dediler kredi vereceğiz, okuyun, üniversiteli olun. Bu şeysiz, zamsız. Şimdi de iki tane çocuğum üniversiteli, zamlı ücret çalışıp ödeyecekler borçlarını. Sildirdik dediler, sildirmediler. Bir sadece şey yaptılar. Faizleri sildiler, ana para duruyor. Şimdi ne yapacağız bilmiyoruz. Emekli de ağlıyor, öğrenci de ağlıyor, ev hanımları daha çok ağlıyor, bu kadar. Ben diyeceğim bir şeyim yok.
Şu an nasıl geçiminiz?
Çok zor, bak merdiven silmeden geliyorum bu yaşta. Yapılacak bir şey mi? Biz evlat asker yetiştiriyoruz ülkemize. Suriyeli, Afganlı, oralı buralı geliyor, süper yaşıyor. Ne olacağız? Biz de mi terk edip gidelim ülkemizi? Sadık olduğumuz için böyleyiz. Hiç memnun değiliz bu yaşantıda, bu gidişatta.
on dört Mayıs seçim tarihi belirlendi. Onunla ilgili.
Valla bilemiyoruz. Herhalde kullanmayacağız. Kullanacak bir şey de yok. Kime vereceğiz?
Peki altılı masanın adayı sizce kim olmalı?
Hiçbir fikrim yok. Düşünemiyorum. Kimseyi düşünemiyorum. Artık öyle olmuşum ki hiç kimseyi düşünemiyorum.
Kararsızım diyorsun.
Kararsızım. Muallaktayım. Nasıl yaşayacağız? Bugün nasıl yaşayacağız? Yarın ne olacağız? Onu da bilemiyoruz. Korkuyla her anımız.
Adaylarla ilgili de, e, endişeniz var.
Endişem zaten baştan sona kadar ülkeyle endişem var. Kaldı ki adaylarla. Adaylara da güvenim yok. Hani güven kalmadı ülkemizde, bizlerle, biz gölgemizde korkar olduk. Çocuklarımız, evlatlarımız yürüyor. Biri gelir kılıçla boynunu kesiyor. Yapılacak iş değil. Yani bir güzel bir şey gelmesi lazım ülkemize. Önce bir vatandaşı, bir ülkemizi, bir bizleri düşünsünler, sonra başkalarını. Diyeceğim bu kadar.
Seçime gider bir, birisi de kazanır bence mi?
Evet, birisi kazanacak.
Evet.
Sence kim kazanmalı?
Bence mi?
Evet.
Bence Tayyip kazansın.
Evet.
Evet. Ben Tayyip'i isterim.
Soğanlık Atatürk Caddesi'nden e, Yakacık e, Meydan'dan başlayan e, röportajlarımız bugün e, Kartal, Kartal Uğur Mumcu Mahallesi'nde devam ediyor.
Ee, ekonomik durumda tek kelimeyle hayat pahalılığı, çok e, yüksek fiyatlar. İşte kıymanın kilosu iki yüz elli altı lira. Bu kenar semtteki emekli insanlar bir kilo kıymayı iki yüz altı liraya alıp yiyebiliyorsa yesinler. Bir kilo pirzola üç yüz kırk altı lira. Oysa biz yedi sene evvel Kurban Bayramı kurbanını iki yüz seksen liraya alıyorduk. Bütün kurbanı. Bu herhalde yeter ekonomi için. Diğeri altılı masanın, altılı masa da çok güzel bir görev yapıyor. Altılı masanın adayı da anlaşılan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. En yetenekli, en tecrübeli, namuslu, dürüst bir insan, ondan daha layıkı da yok.
on dört Mayıs seçim tarihini nasıl değerlendiriyorsunuz?
on dört Mayıs seçim tarihini çok iyi değerlendiriyorum. on dört Mayıs'ta biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk yedide e, Celal Bayar şey Menderes diyor da o zaman partinin genel başkanı Celal Bayar rahmetli. Celal Bayar rahmetli İsmet İnönü Cumhurbaşkanı'yla görüşüyor ve diyor ki madem demokratik düzene geçtik, çok partili hayata geçtik, sen hem Cumhurbaşkanı hem genel başkan olamazsın partiye. Birinden birini tercih etmen lazım diyor. Bir müddet sonra İsmet Paşa bu teklifi yerinde buluyor. Hiç münakaşa etmeden e, Cumhurbaşkanlığından istifa ediyor. Pardon, parti C H P Parti Genel Başkanlığından istifa ediyor. Sadece tarafsız Cumhurbaşkanı olarak kalıyor. O günkü muhalefet ona karşı yeter söz milletin diyordu. Şimdi yeter söz milletin Sayın Cumhurbaşkanı kime diyor? Yani onun üstünde kimse mi var devleti idare eden? Şimdi altılı masanın altı genel başkanı da diyor ki yeter söz milletin. Ben de yeter söz milletin diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı seni güle güle uğurlayacağız.